Merhaba arkadaşlar. En son ünitemizi geçen haftadan beri çekiyoruz, küresel bağlantılar. Onun kalan konularına değineceğiz. Zaten size K on ikide konu özetini yükledim. Siz de oradan çalışacaksınız. Canlı derslerde de telafisini yapacağız. Sorularımızı çözeceğiz. Bugün yine böyle sorularımız var. Çalışkan kitabımızdan şu an beni takip edebilirsiniz. Evet bakalım, aşağıda verilen kavram haritasını tamamlayın diyor. Merkezi New York. Bir kuruluştan bahsediyor. Kim? Birleşmiş Milletler. Adını da yazmış. Amblemi de burada. Üye sayısını, kuruluş amacını ve yardımcı bazı kuruluşları araştırmamı istiyor. Soru üzerinden biz de tekrar edelim istiyorum geçen haftaki dersi. Hemen bakalım kuruluş amacına ne diyeceğim? Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı sonrası Milletler Cemiyeti'nin yerine dünyada barışı, huzuru sağlamak adına geldi. O yüzden öyle bir cümle söylemem gerekiyor. Bakalım. Savaşların ve barışı engelleyici tehditlerin tekrarını önlemek, uluslararası barış ve güvenliği korumaktır amacı. Evet, yardımcı kuruluşları var Birleşmiş Milletler'in, gıda gibi, sağlık gibi. Hatta şu an günümüzde koronavirüs dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü'nü Trump suçluyor. Arada ikili e, sürtüşmeler var, çekişmeler var diyebiliyoruz. Hemen bakalım yardımcı kuruluşlara. F A O, Gıda ve Tarım Örgütü demin dediğimiz. Kalkınma Programı U N D P diye ekonomik olarak. W F P Dünya Gıda Programı yine. Hem Gıda ve Tarım Örgütü var hem Dünya Gıda Programı var. Bir de UNICEF Çocuklara Yardım Fonu'nu buna almış. Üye sayısına bakalım. Üye sayısına ne diyorum? yüz doksan iki ülke üyeymiş Birleşmiş Milletler'e şu an. Evet, devam ediyoruz. Küresel bir sorun olan açlık ve yoksullukla mücadelede ve hızla artan dünya nüfusunun beslenmesinde tarımsal üretimin arttırılması kadar israfın önlenmesi de önemlidir. Şimdi evet, her gün yedi milyon ekmek israf ediliyor. Çok ekmek alıyoruz, bayatlıyor, yiyemiyoruz. E ne oluyor? Çöpe atıyoruz. Çöpü karıştıran insanlar var. Niye? İnsanlar aç, yoksul. Hele şu dönemde dünya ekonomik pazarı resmen hani küresellikten ziyade ekonomik kriz dibe vurmuşken, her yer kapatılmış, salgınla mücadele ederken lütfen ekmek israfını önleyelim. Siz de ailelerinize söyleyin, bilinçli davranalım, daha iyi insan olmaya çalışalım. Bizim dersimiz zaten sosyal bilgiler. İnsan tek başına yaşayamaz, topluluk halinde yaşar. Madem topluluk halinde yaşıyoruz, dayanışmayı da yardımlaşmayı da en çok bugünlerde gösterelim, israftan kaçınalım. Evet, çevre kirliliği, bu da önemli bir toplumsal sorun. Hatta şu an koronavirüs nedeniyle insanlar sokağa çıkmadığı için çevre kirliliği azaldı diyebiliyoruz. İnternetten hepimiz sosyal medyadan gözlemliyoruz. Üsküdar'a, Boğaz'a, Moda'ya, hep böyle Şile'ye yunuslar geliyor.
Bizden çok şu an denizin keyfini balıklar çıkarıyor. Niye? Vapurlardan korkuyorlardı, insanlardan çekiniyorlardı. İnsanlar denizi kirletiyordu, e, o balıklar da kaçıyordu. Yani onların yaşam alanına girmiştik. İnsanoğlu gerçekten çok açgözlü, bencil. İnsanoğlu kendi kendine yetmediği gibi diğer canlıların yaşam alanına da direkt girebiliyor. Bu kadar açgözlüyüz maalesef. Lütfen artık böyle şeyleri yapmayalım. Çevre kirliliği insanların doğal kaynakları sorumsuzca kullanması sonucunda yaşamamız için en temel gereksinimlerden hava, su ve toprağın kirlenmesidir. Şimdi çevre kirliliğini önlemek için alınabilecek önlemler, kanalizasyon ve sanayi atıkları için arıtma tesisleri kurulması, doğalgaz, güneş enerjisi ve jeotermal enerji kullanımının yaygınlaştırılması, ormanların ve doğal bitki örtüsünün tahribatının önlenmesi ve ağaçlandırma çalışmalarının yapılması, toprağı yanlış işleme ve yanlış sulama uygulamalarının durdurulması. Bunlar önemli şeyler. Çünkü biz hava almak istiyorsak o toprağa, havaya, suya iyi bakmak zorundayız. Çevremizi temiz tutmak zorundayız. Bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmanın sonuçları arasında gösterilemez? Bakalım. A. İklim değişikliklerinin yaşanması. B. Deniz suyu seviyesinin yükselmesi. C. Nüfus artışının yaşanması. D. İçme suyu sıkıntısı çekilmesi. Hemen nüfus artışı diyoruz çünkü küresel ısınmanın sonuçları arasında hani e, nüfus artışının bir şeyi yok ama bir deniz suyu seviyesinin yükselip küresel ısınmadan dolayı normal düzeyin üstüne çıkması, iklim değişiklikleri. Mesela biz Türkiye olarak dört mevsim yaşıyoruz ama her zaman yaşayamıyoruz. Yazın çok ısınamayabiliyoruz, kışın karı göremeyebiliyoruz. İçme suyu sıkıntısı yine öyle. O yüzden cevabımız Ceyhan dedik. Evet, etkinlik var, birlikte yapalım doğru yanlış. Kitaplardan beni takip edin, Çalışkan kitabı. Aşağıda verilen cümlelerden doğru olanları sonuna D, yanlış olanları sonuna Y yazın. Bakın, nüfusun hızla artması çevre sorunlarının ortaya çıkmasına neden olur, sonucu değildir. Az öncekinde sonucunu soruyordu. Evet, neden olur, doğru. Hemen buna doğru diyoruz. F A O Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın kısaltmasıdır. Hayır, o U D P diye bir şeydi. F A O Gıda ve Tarım Örgütü'ydü. Factoring'den aklınıza gelsin. Birleşmiş Milletler dünya barışını korumak amacıyla kurulmuştur. Evet, doğru. Dünyada sıcaklığın azalması küresel ısınma olarak adlandırılır. Evet, doğru. Pardon, azalması demiş. Ben de <laughs> yanlış okudum. Yanlış. Artması olacak. Böyle dikkatsizlik yapmayalım. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının kullanılması çevre kirliliğini azaltır. Yenilenemeyen tam tersi. Mesela tükenen şeyler çevre kirliliğini arttırır. O yüzden yanlış diyoruz. Küresel ısınma ve iklim değişikliğine yol açan sorunları çözmek amacıyla Kyoto Protokolü imzalamış iki bin beş yılında. Geçen derslerde söylemiştik. Doğru. Evet, devam ediyorum.
Türkiye NATO'ya hangi olay sonucunda üye olmuştur? Geçen hafta bu küresel bağlantıları anlatırken söylemiştim. İkinci Dünya Savaşı sonrası iki bloklu dünya düzeni ortaya çıkıyor. Bir süper güç A B D, bir süper güç Sovyet Rusya. Sovyet Rusya'nın yayılmacılığına karşılık Batı'da askeri savunma sistemi kuruluyor NATO ve Türkiye'de Kore Savaşı'nda e, Rusya'ya karşı olması, Rusya'nın yanında olmasın diye, Rusya'ya karşı olsun diye Kore Savaşı'na katılıyor. A B D'ye, Batı'ya kendini kanıtlıyor, şehit gazi veriyor. Onun sonunda Türkiye'yi de NATO'ya alıyorlar. Türkiye Kore Savaşı'na asker göndermesi neticesinde bin dokuz yüz elli iki yılında NATO'ya üye olmuştur. Hatta Alya diye bir film vardı, çok güzel. İzlemişsinizdir. Geçen yine televizyonlarda gösteriliyordu. O resmen Türkiye-Kore Savaşı'nın acılı sancılı dönemini anlatan güzel bir film. Kalıp yargı nedir diyor. Kalıp yargı geçen ders yine anlatmıştım. Bir insanlara karşı ön yargı. Mesela Çinliler çok çalışkandır ya da Japonlar. İşte Türkler çok misafirperverdir. Kalıp yargı bu demek. Bir bireyde öteki bireylere, toplumsal kümelere veya farklı kültürlere karşı sevgi ya da düşmanlık duygusu uyanmasına yol açan koşullanmış bir duygusal tutumdur. Koşullanmış diyoruz çünkü önceden belirleniyor. Türkiye'nin ticari ilişkiler içinde olduğu bölgeler hangisidir? Türkiye biliyorsunuz jeopolitik konumu gereği, yani stratejik coğrafi konumu gereği her yere açılan bir konumda. Konumu çok önemli olduğu için her işte başımız ağrıyabiliyor maalesef. Hemen bakalım. Türkiye'nin ticari ilişkiler içinde olduğu bölgeler, bir kere Avrupa Birliği ülkeleri bölgesi. Avrupa kıtasında da toplamımız var bizim Edirne. Edirne'nin batısı zaten Balkanlar. Balkan ülkeleri bölgesi, Balkanları da söyledik, Edirne'nin batısı. Arap ülkeleri bölgesi hemen aşağımız Irak, İran. Orta Asya Türk Cumhuriyetleri hemen Karadeniz'in kuzeyi, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan. Afrika ülkeleri bölgesi hemen Arap Yarımadası'ndan öbür tarafa doğru, Mısır'a doğru. Asya Pasifik ülkeleri bölgesi Hindistan'a doğru. Hepsiyle bizim ticaretimiz var diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, küresel ısınma nedir? Dünyayı nasıl etkiler? Küresel ısınma büyük boyutta, büyük çaplı bir şeydi. Yani büyük bir sorun. Bu salgın sorununun öncesinde. Ha, şimdi salgın sorunu nedeniyle daha duyarlı oluruz. İnşallah bu küresel ısınmayı da daha iyi hale getiririz diyoruz. Dünyayı çünkü çok kötü etkileyen pek çok şey var. İnsanlar tarafından atmosfere salınan gazların sera etkisi yaratması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklığın artması, atmosferde karbondioksit ve ısıyı tutan diğer gazların oranının artmasına küresel ısınma deniyor. Küresel ısınmanın sonucunda buzullarda erime olur. Deniz seviyesinde yükselme olur. Sıcak hava dalgaları yayılır. Su baskınları olur.
Mevsim ve iklim değişiklikleri yaşanır. Kuraklık yaşanır ve diyoruz ki biyolojik çeşitliliğin azalması gibi olaylar. Mesela biyolojik çeşitlilik derken bir gün bir bakacağız denizlerde balık kalmayacak gibi. Allah korusun. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanlara Y koyun diyor. Küresel ısınmaya karşı ev ve iş yerlerinde en az enerji tüketen ampuller tercih edilmelidir. Evet, doğru. Doğal afetlerin yaşandığı bölgelerde canlılar ve bitkiler zarar görmekte ve toprak verimsizleşmektedir. Evet, doğru. Yapılan araştırmalara göre kalıplaşmış yargıların değişmesi oldukça kolaydır, çok zor. Yanlış. Çünkü ön yargı oluyor. Türkiye ekonomik faaliyetlerini tek başına yürütmektedir. Yanlış. Türkiye jeopolitik konumu önemli bir ülke. Her yere bağlantısı var. Türkiye NATO'ya üye olması sonucunda Kore'ye asker gönderdi. Doğru. Pardon. NATO'ya dikkatli okuyoruz. NATO'ya üye olması sonucunda değil. Kore'ye asker göndermesi sonucunda NATO'ya üye oldu. Ters yazmış, o yüzden yanlış. Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerinden biridir. Doğru. Savaş, açlık, yoksulluk, bulaşıcı hastalıklar, doğal afetler, terör, hızlı nüfus artışı gibi dünyada geniş alanları etkileyen olaylara küresel sorun denir. Doğru. UNICEF dünyadaki doğal ve tarihi güzellikleri korumayı amaçlamıştır. UNICEF yanlış çünkü United Children Education diye geçiyor. Yani Uluslararası Çocuk Eğitim Fonu. Küresel sorunlarla baş etmek için israf önlenmelidir. Bu çok doğru. Her zaman israf kötü bir şey. Evet, uluslararası kuruluşları hemen eşleştirin diyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde insanların daha iyi yaşam standartlarına sahip olmaları için çalışır. Kalkınma Programı'na demiştik ki geçen ders U N D P hatırlayın. üçle eşleşecek. Dünya Sağlık Örgütü, bunu hepimiz biliyoruz. W H O şu an zaten öyle bir şeyle savaşıyoruz ve Dünya Sağlık Örgütü görevini yapmadı diye nitelendiriliyor. Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu, UNICEF çocuklara eğitim, yardım, her şey dört. Gıda ve Tarım Örgütü F A O demiştik, Factoring, o da iki. Hemen eşleştirdik. Evet, yukarıda verilenlerden hangisi insanlığı tehdit eden doğal sorunlardan değildir? Çevre kirliliği, küresel ısınma, savaşlar, açlık. Savaşlar doğal bir sorun değil, maddi bizim çıkardığımız sorunlardan. O yüzden diyoruz ki savaşlar. Siz de görün. C. Evet, aşağıdaki teşkilatlardan hangisinin amacı insanların yaşam koşullarını iyileştirmek ve beslenme düzeylerini yükseltmektir? Beslenme ile ilgili Gıda Tarım Örgütü vardı. Hemen e, cevabınıza bakalım. Denizli diyor. F A O. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilenlerden hangileri küresel ısınma sonucu ortaya çıkan durumlar arasında kutuplarda buzullar, evet. Tarımsal verimin artması değil azalması olacak. İklim değişiklikleri, evet. Cevap bir ve üç olacak.
Hemen C diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz yukarıdaki şemada sembollendirilerek verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Uluslararası kuruluşların amaçları ortaya çıkan çatışmaları çözümlemek doğru. Devletlerin iç işlerine müdahalede bulunmak olmaz. O yüzden hemen kimse kimsenin bağımsızlığını zedeleyemez. Cevap A diyoruz. Özellikleri hakkında bilgi verilen kuruluş, az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde çocukların ve gençlerin gelişimine yardımcı. Hemen UNICEF diyoruz. Cevap Ceyhan. Verilen bilgiye bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Küresel sorunların çözümlerinin yaşama geçirilmesinde uluslararası kuruluşların, ülkelerin, insanlığın, kısacası birey olarak hepimizin yerine getirmesi gereken sorumluluklar var. O zaman neye ulaşırım? Küresel sorunların çözümünün mümkün olmadığına, buna ulaşamam. Ama küresel sorunların birlik ve beraberlik içinde çözümlenebileceğine hemen B şıkkına ulaşırım. Evet, yedinci sorum verilen gazete haberinden bir milyar aç insan projesi F A O, Gıda ve Tarım Örgütü Birleşmiş Milletler'in açlıkla mücadele eden bir milyar insan için sanal imza kampanyası. İmza kampanyası ile hükümetlerin açlığın tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmaları birinci öncelikleri durumuna getirmek istiyor. Güzel bir şey. Ona göre küresel sorunlara uluslararası kuruluşlar tarafından çözüm bulunmaya çalışıldığı bir var. İnsanların dikkatini küresel sorunlara çekilmeye, evet. üç. Küresel sorun uluslararası kuruluşların yaptığı çalışmalar sonucunda hafiflemeye başladığı sonucu yazmıyor. üçü alamam ama cevap bir ve iki Adana diyoruz. sekiz. Gazete haberinde söz edilen durumun neye yönelik olduğu? Ekmek israfı, yine Büyükşehir Belediyesi Halk Ekmek Fabrikası tarafından üretilen elli gramlık ekmek satış büfelerinde tüketiciye sunulacak. Böylece bir kişinin tüketebileceği büyüklükteki bu ekmekle israfın önüne geçilmesi. O zaman neye yöneliktir? Ülke içindeki ticaret mi? Doğal kaynakların tasarrufunu arttırmak mı? Devletler arasındaki sorunları sona erdirmek mi? Ortak miras eserleri mi? Eser yok burada. Cevap hemen doğal kaynakların tasarrufu Adana diyoruz. Evet. Dokuzuncu sorumuz, yukarıda verilen görsellerle seçeneklerdeki küresel sorunlardan hangisi arasında doğrudan ilişki vardır? Biri kurak, biri buzullar eriyor. O zaman küresel ısınma diyoruz hemen. Denizli. Son sorumuz, sosyal bilgiler öğretmeninin bahsettiği durumun aşağıdaki sonuçlardan hangisine yol açacağı söylenemez. Küresel ısınmayla birlikte sıcaklık arttıkça büyük su yüzeylerindeki buharlaşma, dolayısıyla yağış artacaktır. Karasal bölgelerde ise kuraklık ve çölleşme ortaya çıkacaktır. Bu da tarım alanlarının daralmasına ve üretimin azalmasına. O zaman açlık ve yoksulluk artar mı? Evet, tarım yok oluyor. Ülkeler arasında savaşlar artar mı? Evet. Açlık yüzünden. Büyük göç hareketleri yaşanır mı? Evet, kurak bölgelerden göçerler. İnsanlar ve bazı canlı türlerin yaşamının tehlikeye düşer mi? Evet.
Hangisine yol açacağı söylenemez. Hemen bakalım. Ülkeler arasındaki savaşların artması direkt değil dolaylı etkiliyor ama diğerleri direkt etkiliyor. O zaman cevabım Bursa diyorum. Dolaylı dediği için burada direkt A, C ve D'ye ulaşıyorum göç hareketlerinin falan yaşanmasına. Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.